نورت السعودية كلها.
CUMHURBAŞKANI Recep Tayyip Erdoğan ve Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman başkanlığındaki heyetler arası görüşmelerin ardından anlaşmalara imza atıldı.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Prens Abdülaziz.
Türkiye Cumhuriyeti ile Suudi Arabistan Krallığı arasında doğrudan yatırımın teşvik edilmesi alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Burak Dağlıoğlu ile Suudi Arabistan Yatırım Bakanı Halid Al-Falih tarafından imzalandı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile Suudi Arabistan Krallığı Enformasyon Bakanlığı arasında iletişim alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptına Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'la Suudi Arabistan Medya Bakanı Salman bin Yusuf Al-Davsari imza attı. Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı ile Suudi Arabistan Krallığı Savunma Bakanlığı arasındaki işbirliğine ilişkin uygulama planı, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le Suudi Arabistan Savunma Bakanı Prens Halid bin Selman Al Suud tarafından imzalandı. Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile Suudi Arabistan Krallığı Enerji Bakanlığı arasındaki enerji alanında mutabakat zaptı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'la Suudi Arabistan Enerji Bakanı Prens Abdülaziz bin Salman Al Suud tarafından imzalandı. Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı ile Baykar arasındaki işbirliği sözleşmesinde Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar ve Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı Halid bin Hüseyin El Bayari'nin imzaları yer aldı.